Ne oldu ya?
S
Nerede kapı? Hani kapı nerede?
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Kimseye başarılar dilemiyorum arkadaşlar.
Sizi alt ettiğimde kıymetli bir düşmanı alt edeceğim için daha fazla sevineceğim.
Gartic Show açayım bir. Bakalım duruma göre kamerayı. Heh. Bir başlayalım duruma göre. Çok kişi olursak fon oynar mıyız? Olabilir. Neden olmasın ama olur muyuz onu bilmiyorum.
<clears throat> Başlat.
Başlatıyorum oyunu.
Evet.
Bağırma lan milletin içinde!
Hiç kimseye başarılar dilemiyorum arkadaşlar.
Her ne olursa olsun benim karşıma dost görünümlü bir düşman olarak çıkmadığınız için sizi takdir ediyorum. Sizi alt ettiğimde kıymetli bir düşmanı alt edeceğim için daha fazla sevineceğim.
Standart giriş.
Evet.
Alayınızı. <laughs>
Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Popunuzun.
O aa bunda şekil mekil de yok. Bunda elle çiziyorduk doğru.
Ben de Farming Simulator yapayım bari. Söyle, söyle.
Ne lan bu?
O Ekim Potter hoş geldin.
Gerçekten mi?
Evet. Bence gayet güzel çizdim.
Konuşmak istemiyorum.
Ne yaptı yine? Ha.
Almak şeyini.
Aha.
Nerede kapı? Hani kapı nerede?
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Gerek yok kapıya.
Oo bir zengin var.
<laughs> Ya.
Ne oldu ya?
S
Ne oldu lan?
Ha.
Verdiği tepkiye bak.
He?
Geliyorum.
Zengin var dediğin vardı.
Bekle, başlatma, geliyorum Teoman. İyi ki başlatma dedik.
Efendim?
Zengin var dediğinde bir tepki verdin ya ses <chuckles> diye. Ona gülüyorum.
Evet. <laughs>
Aynen kardeşim tabii ki. S
Bulgaristan ne ya? Oğlum Bulgaristan demiş birisi. <laughs> O Beşiktaş.
Çizdin ki.
Aynen. Aynen. Esila'nın cevapların konuyla alakası. Ne yapıyorsun? Nasılsın Umut? Aha. Heh, işte bu. Helal. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi çizmedim mi yalnız?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Yani bundan iyisi Şam'da, Malatya'da Kayısı. Pardon. Şam ne alaka? Ha teşekkür ederim. Teşekkür. Övülmek güzel bir şey. Of işte bu. Anlaşıldı.
O mesajı sen de hoş geldin. Hadi. Birisi bayağı yaklaştı ama az önce. O Webtire hoş geldin. Hemen. Hayır. <laughs> Çok yakın. Heh. Helal. Süper. Helal olsun valla. Miraçan nerede? Oyunda mı ya? Miraç ne oynuyor? He. Ben de diyorum Miraçan'ı iyi tokatlıyorlar bugün.
Başrolünü. Hı.
Ağzına yüzünü dağıtıyorlar falan diyordum da.
Kanka yok, ben kendi mobil internetimi
Miraçan biraz fakirdi.
Evet, kendi mobil internetimi kullanıyorum Kayseri'de olduğum için. O yüzden yayına katılmak gibi bir imkanım yok maalesef.
Aga. Hangisini çizsem? Adana dürüm. E kebap mebap diyen de vardı ona kalırsa. Ben ne çizecektim lan?
Hoş be. Konuşamadım lan.
<laughs> Adana dürümü neden?
Cümlenin ortasında sustur yedi.
Adana dürüm değildi o ki. Efendim?
Diyorum Nisa cümlesinin ortasında sustur yedi.
<laughs> Harbiden ha. Abi bir dakika bu yanlış. Ne alaka?
Bir bahar. Evet.
Piyanist nerede?
Piyanist bana bırak.
Allah Allah. Ha.
Bence de, bence de.
Helal Webtire. Bu hangisiydi lan? Bu nasıl çiziliyor? Bu hangisiydi? Dur ben onu inşallah doğru.
Şey mi dostum?
Yine yangın.
Karnıyarık tatlı mı?
Heh, doğru çiziyormuşum. Süper. Havuz dansöz. Esila şurada dansöz nereden çıkarttın? Bana bir an- anlatsana. Yok Esila dansöz yazmış. Ben ona takıldım. Dansöz nerede?
Olabilir.
Lan nasıl olabilir?
Bence çekicin, çekicin üst tarafındaki kıvrımlardan anlamış.
Emm
Tam çekicinin üst tarafı kıvrımlı da alt tarafı insana mı benziyor?
Hmm, çekici direkt de zan- zannetmiş olabilir. Ben bunu niye konuşamıyorum?
Beni korkutuyor. Ben kaçıyorum.
Canım benim.
Bunlar böyle çizilmiyordu ya, neyse. Yılan balığı, deniz, ahtapot, yengeç. Bütün balık türlerini yazıyor millet.
Oh be!
<laughs> Biraz daha beklesem herhalde Recep İvedik'teki o üç yüz çeşit balığın hepsini tek tek <laughs> yazacaklar.
Tam üç yüz çeşit balık türü yaşamaktadır.
Saydın mı lan?
Anlamadım.
üç yüz çeşit balık diyorsun da saydın mı diyorum elinle.
E saydım tabii efendim.
Say lan.
Sayarım efendim, ne olacak yani? E, lüfer, kefal, karagöz, mezgit, e, müren, yılan balığı, çinekop, e, e, bravo, kalkan.
Kalkan.
Ben saymış mıydım ben? E,
Ne oldu lan? Hani üç yüz çeşit balık vardı burada? iki yüz doksan bir tanesi nerede lan?
Şunu çizeyim ya, biraz zor olsun.
Tabii.
Ne yap?
Harry Potter.
Of.
Ya, birinci
İşaret edeyim, bir gözlüğü renklendireyim ya. Mercimek.
İçeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek.
Merhabalar.
Neyse.
Olabilir mi?
O, o şeyi düşürmeyeceğim. O şeyi düşürmeyeceğim ben.
İnternet Akali hoş geldin.
Alo. Akane hoş geldin. Çorba. Otomatikman. Muhtemelen herkesin izleyen oraya gidiyor.
Aynen.
Mercimek.
Akari bir dakika daha çizmeye başlamadım yani seçmedim bile.
Süre gidiyor Teoman, çabuk.
Yumruk.
Bulacaklardı biliyor musun? Heh.
Heh, Thor.
<laughs> Bak. Millet Gülbahar'dan önce prens, kral, kraliçe falan yazdı. Gülbahar Marvel deyince Superwoman, Thor, Peri,
Tabii.
Neydi ki? Kelime neydi?
Prenses.
Prenses.
Prince yani.
Thor ne alaka?
Harbiden abi.
Gerçi sarı saçlı pereli.
Bir elbise çizip
Ya yanına kral çizdim işte, prens, prensi orada türete türete bir şekilde bulursunuz ya.
Taç falan çizer insan. O kral mı? O nasıl bir kral? Tacı olmayan kral mı?
Bir şekilde bulursunuz.
Var evet.
Esila senin time banlarım bak.
Yo, banlayamazsın. Çok haklı.
Aa, evet bence de Esila çok haklı.
Gömün.
Koskoca oraya Gülbahar yazsan anlardık.
Mesela
Gerçi Gülbahar prenses değil ki kraliçe olması lazım.
Aynen. Doğru. Haklı.
Senin için.
Bak bak hemen ekilmeye herkes katılıyor.
İşte Teoman tabii bunu düşünmediği için
Siz de bacılarım fark ettiysen gördün mü?
Hem prenses geliyor, Gülbahar'ı çizmiyor.
düşünmediği için
Artı bir de sen prenses değilsin, sen benim kraliçemsin demiyor.
Harbi ha.
Yuh be.
Harbiden ha. Yuh be Teo gerçekten.
Bu kadar da olmaz arkadaş ya.
Aynen. Aynen. Bir de evleneceğim ben bu adamla.
Ben, bence sen bir tekrar düşün Gülbahar yol yakınken.
Ben bir düşüneyim. Çok düşündüm.
Ne oldu, bir kriz mi geçirdin Teoman?
Yo, iyiyim ben.
Yüzünü falan kapatıyor.
<laughs> Ne alakası var?
Hemen şey diyor, şu beraber yola çıktım arkadaşlar var.
Aşkım o vantilatörün var ya, onu ekrandan çeker misin balım? Ha gülüm.
Ekranda mı o?
Cümle, cümleye giriş,
E, Çok ekranda.
Nasıl çekeyim?
cümleye giriş hiç
Anlamsız.
Şarjda, şarjda olması lazım.
Yok oğlum, adam gözüküyor lan. Pissin mi?
Adam gözüküyor da.
Kulaklık takılı bir de.
Hayır, diğer tarafa alıyordun o yüzden dedim.
O şarja takılı kalmak, şarjı bittiği için mecbur. Ha bak chat seviyor, çok tatlı dediler.
Yayın geç mi geliyor?
Adı ne?
Teoman.
Vantilatörün mü? Takma adı var. Yo, adı yok. Bir isim koymayı da düşünmedim hiç.
Takma adı vardı burada söyleyemiyorum.
Mavi fırtına işte.
Ne? Perdelerin üstü yine kirli. Yine derken neresi kirli ya?
Perdelerin üstünü nasıl görüyorsun lan?
Bu gri tül perdeden dolayı öyle görünüyordu.
Umut gerçekten nasıl gördün? O gri.
Alttaki gri ya.
Hmm.
<laughs> Mavi fırtına.
Umut zekiymiş, kim almış?
Teoman kardeşlerine R G B'sini göster.
Efendim.
Bir daha.
Tabi.
Şu an geliyor mu net?
Geliyor.
Bak.
Aha.
Hı.
Bakın bak.
Mavi, yeşil, daha mavi.
Yeşil yap, yeşil yap.
<laughs> Daha mı?
İşte bu. Bu ne lan? Bu mavi, bu yeşil. Bu ne?
Yeşil yap.
Oğlum üç renk diyordu adamlar, beni kandırdı.
Beyaz. Beyaz, mavi, yeşil, kırmızı var işte. Oğlum dört renk var.
He bu beyazmış, pardon. Ben Nisa'yı banlayabilir miyim?
Hayır.
Sonra beni banlarsan bir gün çocukların izlediğinde aa bu teyze ne kadar haklı. <chuckles> Miraç sesin gelmiyor eğer konuşuyorsan.
Hı, yok şu an konuşmuyorum, bir şey okuyordum da. Çünkü çok ikonik.
Doğan abiye benzetiyorum biraz.
Doğan abi?
Evet.
Ha.
Yaşasın ırkımız Çin'e bedel.
Süper. <laughs>
A!
Bu ne oğlum?
Harbiden lan. Ben de uzaktan öyle zannediyorum.
Bilmiyorum.
Neydi lan? Ha? Oğlum bir an şeyle karıştırdım. Bir dakika, yaptıktan sonra söyleyeceğim. Beynim yandı. Zamandan tasarruf etmek için böyle kötü çiziyorum arkadaşlar. Yoksa mükemmel çizerim.
Aynen inandık bayağı.
Tabii.
Esila helal.
Ulan Esila.
Oğlum Umut bizim sunucuya katılır katılmaz bir level oldu lan. Yok ki.
Demek ki adam, adam premium olarak girdi direkt sunucuya.
Adam direkt bir level girdi lan.
Bence bu yayıncı biraz adam kayırıyor. Bana öyle geldi.
Kesinlikle.
Yani şu ben hemen konuyu değiştirip çizmeye başlayayım da sonra şey olmaz. Allah.
Bir level kurup.
<laughs>
İnşallah bu sene içinde bir resim göreceğiz.
İnşallah, inşallah.
Bunu duyan Teoman. Yok.
Yankılı.
Aynen.
Yazayım.
Helal, Esila bildi. Biraz geç bilinir diye düşünüyordum ama yük. Ne güzel çizdim.
Benim çizim
Aha son.
<clears throat> Web tier aldı gibi ya. Olur.
Aa, Messi'ci bildi.
var. Onu oynayalım.
Messi'ci aradan sıyrıldı.
O el hareketinden mi bildi?
Messi gibi kıvrak çalımlarla aradan bildi. Efendim? Flüt ne alaka?
Çünkü ilk başta çubuk gibi çizdiğin şey yan flüt gibi duruyordu.
Çalıyor işte.
Eee, aha. Ve vay, Webtire almış harbiden. Esila iki, Satürn üç.
Esila sen birazcık
Başlatıyorum tekrardan.